Merhaba, sizlerle çok keyifli bir su böreği hazırlayacağım. Uygun bir kaba 6 adet yumurta, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ve aldığı kadar un ilave edip sert bir hamur elde ediyoruz. Elde ettiğimiz hamurumuzu 8 eşit bezeye ayırıp üzerine bir bez ve poşet örtüp dinlenmeye alıyoruz. Bir kap içerisine maydanoz ve peyniri karıştırıyoruz. Bir tava içerisine 200 gram margarin ve tereyağı karıştırıp eritiyoruz. Yufkalarımızı açmaya başlıyoruz. Videomuzun açıklama kısmında belirttiğim sıralar ile yufkalarımızı açıp, haşlayıp, içini ilave edip tepsimize yerleştirerek böreğimizi hazırlıyoruz. Haşladığımız yufkaları dörde bölerek haşlarsak ve haşlama suyuna birazcık limon suyu ilave edersek yufkalarımız yırtılmadan çok düzgün bir şekilde haşlanacaktır. Böreği hazırladıktan sonra ocağımızın dört gözünü de açıp kısık ateşte çok kontrollü bir şekilde böreğimizin iki tarafını da kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun.